Evet sevgili izleyiciler, Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki tansiyon düşmüyor. Sıcak gelişmeler var. Devam ediyor yine çatışmalar. Şimdi son durumu bir göz atalım, neler yaşanıyor. Değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte Azerbaycan Demokrasi ve İnsan Hakları Enstitüsü Başkanı Sayın Doktor Ahmet Şahidov. Sayın Şahidov, hoş geldiniz gün ortasına.
Merhaba Ulusal Kanal izleyicileri.
Efendim öncelikle başımız sağ olsun, şehitleriniz var. Çok üzücü tabii, üzülüyoruz ama bölge tansiyon günden güne yükseliyor aslında. Nedir sahadaki son durum? Öncelikle bunu öğrenelim sizden.
Evet, bugün cephe hattında Ermenistan-Azerbaycan sınır bölgesinde, özellikle de Tovuz bölgesinde tansiyon çok yüksek. Bir günlük ateşkes olduktan daha sonra 16 Temmuz dün sabah saatlerinden başlayarak Ermeni askeri birleşimleri Tovuz bölgesinde olan sivil köyleri, sivil evleri vurmaya başladı ve karşılık olarak Azerbaycan ordusu yeniden cevap ateşi açtı ve havadan İHA'larla askeri birlikleri, askeri araçları ve Ermeni ateş noktalarını vurmaya başladı. Ve dün daha bir şehidimiz oldu ve toplam Azerbaycan'ın son bu hafta arasında verdiği şehitlerin sayı 12'ye yükseldi. Ama gayri resmi bilgilere göre Ermenistan tarafında itkilerin sayı, askeri itkilerin sayı 100'e, yaklaşık 100'e kadardı. Sosyal medyada Ermenistan vatandaşların, Ermeni kullanıcıların paniği gözüküyor ve Ermeni hükümeti, Nikol Paşinyan hükümeti artık yurt dışından destek isteğiyle Minsk'e, Belarus'un başkenti Minsk'e yollandı. Biliyoruz ki Ermenistan Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütünün üyesidir ve bu örgütün Ermenistan dışında Rusya, Kazakistan, Tacikistan ve Kırgızistan gibi üyeleri var. Ama tüm Ermenistan dışında bu örgütün üyeleriyle Azerbaycan arasında çok iyi ikili ilişkiler, karşılıklı stratejik ve faydalı ilişkiler var diye bu çatışmada Ermenistan meydanda tekti. Azerbaycan'la yüz yüze kalmıştı. O yüzden son günler 100'e kadar insan itkisi, askeri itkisi, bir de askeri noktaların, ateş noktalarının Azerbaycan İHA'ları tarafından çok dəqiq ve doğru serbest vuruşu Ermənistan'da bir paniğe yol açtı. Bir son günler sosyal medyada, daha sonra bazı haber sitelerinde karşı tarafın bir Dijital provokasyonlarıyla yüz yüzeyiz. Azerbaycan'da bugün yüzlerle vatandaşın mobil telefonlarına, cep telefonlarına, WhatsApp üzerinden sahte ses yazıları, sahte video görüntüler göndermeye çalışıyorlar. Bu da Ermenistan devletinin, Ermeni hakerlerinin böyle bir provokasyonudur. Bununla Azerbaycan'da bir kaos yaratmağa, insanlar arasında bir çaşkınlık, vatandaşlar arasında çaşkınlık yaratmaya çalışıyorlar. Ama bunun da karşısı alınır bugün ve vatandaşlar ayık sayıktılar ve tüm dikkat bugün cephe bölgesindedir. Bir gün önce Tovuz bölgesinden geri dönen gazeteciler, televizyon elemanları da artık yeniden cephe bölgesine yollanırlar. Çünkü çatışmalar bugün de devam etmektedir. Toplam Azerbaycan tarafında 12 şehit var ve bunun artıklamasıyla intikamı, kisası artık alınıb ve Ermeni tarafı ne kadar bu kendi kayıplarını gizletmeye, gizli tutmaya çalışsa da biz Ermeni sosyal medya kullanıcılarının sayfalarını, çeşitli Ermeni gruplarının sayfalarını eleştiriyoruz ve orada takip ediyoruz. Orada yüze yakın Ermeni askerinin artık mahvedildiği, öldürüldüğü bildiriyor ve bu da Ermenistan'da şu an bir kaos yaratmakta, bir çaşkınlık yaratmaktadır. Ermenistan hükümeti de bir panik içinde. Özellikle ben bunu söylemek istiyorum ki Ermeni tarafının son yıllarda her zaman cephe bölgesinde, özellikle de Dağlık Karabağ'da ateşkesi ihlal ettiği halleri oldu. Ama bu defa devlet sınırında, Ermenistan ve Azerbaycan devlet sınırında, Tovuz bölgesinde sınırı ihlal etme cəhdləri bunun bir siyasi, harbi provokasyon olduğu ve üçüncü ülkelerin, üçüncü güçlerin bu...
Bunu soracağım. Sayın Şahidov, bunları soracağım. Üçüncü ülkelerden de bahsetmek istiyorum ama size sorularım olacak. Şimdi evet, zaman zaman bu ihlaller yaşanıyordu Dağlık Karabağ bölgesinde ama şimdi Tovuz'da meydana geldi. Yani bu bölge oldukça önemli. Bu bölgenin önemini kısaca bahsedelim çünkü sorularım olacak size. Bir de Dağlık Karabağ sıçrar mı peki yeniden?
Efendim bir daha alabilir miyim? Sonuncu soruyu.
Dağlık Karabağ yeniden sıçrar mı? Şimdi zaman zaman Dağlık Karabağ bölgesinde ihlaller yaşanıyordu, çatışmalar oluyordu ama şimdi Tovuz bölgesinde farklı bir bölgede oldu.
Evet.
Bunun özellikle altını çiziyoruz. Tovuz bölge önemli bir bölge burası. Enerji bakımından ve diğer olanaklar bakımından da oldukça önemli bir bölge. Şimdi buradaki çatışmalar daha büyük bir savaşa dönüşebilir mi? Dağlık Karabağ sıçrar mı? Bu da merak edilen sorulardan biri.
Evet, tabii yani Ermenistan'la Azerbaycan arasında çatışma noktaları öncelikle Dağlık Karabağ cephesidir. Daha sonra Nahçıvan sınırı var. Bir de Ermenistan Azerbaycan'la arasında bir devlet sınırı, Tovuz, Gazah, Ağstafa bölgesi ve Ermeni tarafının bu kez özellikle Tovuz bölgesini seçmesinin birçok amacı var.
Evet.
Tovuz bölgesi çok stratejik. Bakü-Tbilisi, Ceyhan, Bakü-Tbilisi, Kars ve diğer stratejik boru hatlarının geçtiği bir bölgedir. Bununla hem Azerbaycan'ın ekonomik gücünü zayıflatmak amacı var. Bir de iki ülke arasında devlet sınırını ihlal etmekle Ermenistan'ın üye olduğu Kolektif Güvenlik Anlaşması Teşkilatı'nın diğer üyelerini de Azerbaycan'a karşı kaldırmak amacı var idi. Ama bu da olumsuz sonuçlandı. Tabii ki bu çatışmalar şimdi devam ediyor. Bundan sonra da devam ederse, daha da şiddetlenirse Azerbaycan diğer cephelerde de Ermenistan'a karşı askeri operasyonları devam ettirebilir. Özellikle Dağlık Karabağ cephesinde işgal altında olan Dağlık Karabağ ve diğer 7 bölgede ve daha sonra bu çatışmaların Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti taraftan da Ermenistan'a geçmesi mümkündür ki, bunu da Ermeni yönetimi en çok korktuğu bir cephe Nahçıvan tarafıdır ve şimdiye kadar çok az sayıda ihlal halleri oldu Nahçıvan cephesinde.
Evet.
Çünkü bir de Türkiye faktörü var.
Doğru.
Türkiye ile Azerbaycan arasında Nahçıvan'ın savunmasıyla bağlı bir Kars Anlaşması var. Tarihi anlaşmadır ve o yüzden Ermeni yönetimi son 4-5 yılda birkaç defa oldu ki Nahçıvan sınırını ihlal etti. Ora Ermenistan yönetimi için çok riskli bir. Ama yine bu çatışmalar devam ederse farklı cephelerden Ermenistan'ı künce dalana sıkıştırma çabalarımız olacak yani.
Evet. Tabii ki bu yaşanan çatışmaların Türkiye tarafından da okunması çok önemli. Türkiye'nin de Libya'da, Doğu Akdeniz'deki sahadaki üstünlükleri ve arkasından gelen tabii batılı ülkelerin, Körfez ülkelerinin bu konuda Türkiye'ye karşı sert açıklamaları var. Zaman zaman yaşanıyor da bunlar. Sizin de bildiğiniz üzere, ama bu Türkiye açısından da önemli bir bölgede gerçekleştirildi bu çatışmalar. Şimdi şunu sormak istiyorum. Şimdi bu bölgede 3 tane aslında Azerbaycan ve Ermenistan'da 3 tane etkin ülke var. Türkiye, İran ve Rusya. Türkiye'nin tavrı belli. Her zaman kardeş ülke Azerbaycan'a desteklerimizi iletiyoruz, yanında olduğumuzu söylüyoruz. Rusya ve İran'ın burada pozisyonu soracağım ama öncelikle Türkiye'ye bir ziyaret gerçekleştirildi. Dün Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ı Hava Kuvvetleri Komutanı'ndan bir ziyaret gerçekleştirdi üst düzeyde. Bu ziyaretin içeriği nedir? Sizden alalım mı?
Evet, son günler bu çatışmalarla yanaşı Türkiye'nin özellikle de Ermenistan'la sınırında havaya F-16'lar ve İHA'ları kaldırması bu Ermenistan tarafına bir mesajdır. Ermenistan resmi Erivan yönetimi artık Türkiye Cumhuriyeti'nden bu mesajı almış. Daha sonra Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, Dışişleri Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, çeşitli siyasi parti liderleri, Vatan Partisi Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek, Azerbaycan'ın yanında olduklarını kısa ve net şekilde bildirdiler. Bu artık Ermenistan tarafına bir mesajdı. O yüzden Ermenistan şimdi kendi dostlarını, yani üçüncü ülkeleri yardıma seslemeye çalışıyor. Ve Rusya ile Ermenistan arasında ilişkiler belli. Her iki ülke kolektif güvenlik anlaşması teşkilatında birleşiyorlar ve Rusya'nın şimdi Ermenistan'da iki askeri birliği var. Ve bu anlaşmaya göre bu devletlerden birinin toprak bütünlüğü ihlal edilerse diğer üye ülkeler yardıma koşacaklar. Ama şimdiye kadar Rusya'dan bu çatışmayla bağlı çok sert bir tepkiler, açıklamalar gelmedi.
Evet.
Sadece Rusya'nın Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov her iki tarafı ateşkese riayet etmeyi ve çatışmanı durdurmayı ve masa arkasında konuşmaya davet etti. Burada da Rusya'nın rolü çok büyük. Çünkü Rusya hem bölgede çok önemli bir ülkedir, hem de AGİT Minsk grubunun eş başkanı olarak bu Ermenistan-Azerbaycan Dağlık Karabağ sorununun çözülmesinde açar, anahtar bir ülkelerden biridir. Ama Rusya her zaman Ermenistan'la Azerbaycan arasında eşit bir münasebet beslemeye çalışıyor. Ama yine Rusya ile Ermenistan arasında tabii ki tarihi bağlantılar var, tarihi yakınlık var ama Azerbaycan'la da Rusya arasında ilişkiler çok yakındı, stratejik taraftaş ülkelerdi. İran'la da bizim ilişkilerimiz çok iyiydi. Yani İran'da şu anda 50 milyona kadar Azerbaycan Türk'ü var ve İran resmi olarak Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanıyor ve bu çatışmada da Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanıdığını bir daha söylüyor. Ama yine İran'la Ermenistan arasında tabii ki bir tarihi bağlılık var. Yani farklı dinlere məxsus ülkeler, xalqlar olsa da İran'la Ermenistan arasında çok iyi ilişkiler var. İran yönetimi Ermenistan'da ve işgal altında olan Dağlık Karabağ topraklarında bazı inşaat işlerinin, köprülerin inşasında yardımcı oluyor Ermenistan tarafına. Bu da zaman zaman Azerbaycan halkını, Azerbaycan yönetimini rahatsız etmekte. Ama yine resmi şekilde hem Rusya hem İran Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanıyorlar ve bu çatışmaların bir an içinde durdurulmasını ve sivil yollarla, siyasi yollarla bu çözümün halledilmesinin taraftarılar. Ama tabii ki bu bir üzde olan politikadır. Arka planda baktığımızda bu ülkelerin de tabii ki Ermenistan'la ilişkileri iyiydi. Ama Azerbaycan'ın da yine diyorum hem Rusya'yla İran'la çok iyi ilişkileri var. Bir de Türkiye faktörü çok önemli. Yani Türkiye, kardeş Türkiye Cumhuriyeti'nin gücü, regiondaki liderliği ve askeri siyasi gücü bizim için çok önemli.
Evet.
Sanki bizim gücümüze 2 kat, 3 kat bir güç katıyor yani Türkiye'nin olması. Türkiye'de bu İran ve Rusya'dan farklı olarak çifte standartlardan oynamıyor yani bu çatışmalarda. Net şekilde kısa bir zamanda en üst düzeyde Cumhurbaşkanı, Milli Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı seviyesinde sert şekilde kınıyor bu Ermenistan'ın bu ateşkesi ihlal cehdlerini ve özellikle Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın son açıklaması ve Ermenistan'ın daha zor duruma düşebilir diye bir açıklama yapması.
Evet.
Daha sonra Dışişleri Bakanlığı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Ermenistan aklını başına toplasın diye böyle bir beyanatı, sert beyanatı tabii ki Azerbaycan'da Azerbaycan'a görünmemiş bir destekti. Azerbaycan halkı, Azerbaycan devleti bundan gurur duyuyor. Ve tabii ki Azerbaycan ordusu çatışmalarda Türkiye'den gelen bu her türlü desteğinden bir ilham almış durumda.
Peki şimdi Ermenistan'ın çapını biliyoruz. Aslında nüfusu olsun, ekonomik durumu olsun ufak bir ülke. Yani sonuçta pandemi dönemi de var. Zorluk yaşadığını biliyoruz hani bu dönem içerisinde ve zaman zaman Fransa'nın, Amerika'nın hatta birçok kez Ermenistan'a maddi manevi destek verdiğini de biliyoruz biz. Şimdi bu çatışmalarda özellikle Amerika'nın adı da geçmeye başladı. Batılı ülkelerin de adı da geçmeye başladı. Siz ne düşünüyorsunuz? Amerika'nın pozisyonu nedir? Açıklamalar geliyor ama yeterli mi bu açıklamalar? Hangi pozisyonda, sahadaki durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok önemli bir noktaya dokundunuz. Çünkü 4-5 yıl bundan önce böyle çatışmalar döneminde Rusya daha çok aktif şekilde Ermenistan'a destek gösterirse, şimdi Batı ülkeleri, Avrupa ülkeleri Ermenistan'a açık destek demeyelim ama maddi destek bakımından Ermeni diasporası aracılığıyla Ermenistan yönetimine destek şimdi daha kabarık şekilde, daha açık şekilde. Bu da Nikol Paşinyan'ın daha çok ABD'ye, Batı dünyasına daha yakın olduğu ve Rusya'dan biraz uzaklaştığının bir sonucudur. Ve son çatışmalarda da tabii ki Avrupa'daki, ABD'deki Ermeni diasporası aktif şekilde propaganda yapıyor ve Azerbaycan'ın güya Ermeni köylerine, sivil vatandaşlara saldırdığı fikrini formalaştırmaya çalışıyor dünya basınında ve dünyada önemli bir Ermeni kişiler var. Kim Kardashian, ne bileyim diğer show business'de olan Ermeniler, onlar da ABD ve Batı'daki kendi reytinglerinden kullanarak Ermenistan için iane topluyorlar, para topluyorlar. Bu da çok önemli. Yani Ermeni diasporası ABD'de, Avrupa'da çok güçlüdür. Ama ne ABD, ne Amerika Birleşmiş Devletleri, ne Birleşmiş Krallık, diğer Avrupa ülkeleri açık şekilde Ermenistan'a destek vermiyor. Yani Ermenistan yönetimine bu işgalda hiçbir ülke açık şekilde destek vermiyor. Ama tabii ki Ermeni diasporası aracılığıyla bazı maddi destek vermektedirler. Bir de şimdi Irak ve Suriye'den kontrol olunamayan bölgelerde biliyorsun teröristler var. PKK, PYD ve diğer teröristler. Onlar zaman zaman bu işgal altında olan Dağlık Karabağ bölgesine hem Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Mehmetçiği'nin hücumlarından savunmak için, kaçmak için bir sığınacak gibi Dağlık Karabağ bölgesini seçiyorlar. Hem de orada oldukları müddette zaman zaman Azerbaycan'a karşı savaştıkları da oldu. Biz bunu 2016 Nisan ayında çıkan savaşlar zamanı da öldürülen Ermeni askerleri arasında hiç de Ermeni olmayan veya Suriye Ermenisi olan dövüşçüleri de, muzlu dövüşçüleri de gördük. Yani bugün Dağlık Karabağ'da sınır hattında, cephe bölgesinde Ermenistan taraftan Azerbaycan'a karşı tek Ermeni askerleri savaşmıyor. Yani Suriye'den ve diğer bölgelerden kaçıp Dağlık Karabağ'da gizlenmiş bazı terör örgütleri üyeleri, PKK olsun, diğer terör teşkilatları üyeleri de zaman zaman Azerbaycan'a karşı savaşıyorlar.
HTŞ'den kaçıp, evet, evet. Doğru. Evet. Tabii ki bu çatışmaların biz en kısa zamanda son bulmasını istiyoruz ama üzülüyoruz da bir yandan. Şehitleriniz oldukça biz de etkileniyoruz, biz de üzülüyoruz ama Türkiye'de çok yakından ilgilendiren bir durum tabii ki burada yaşanan olaylar. Şimdi AGİT dediniz, 1994 yılında imzalanan bir anlaşma var ama bunun zaman zaman ihlal edildiğini de görüyoruz. Neden Minsk grubu dahil olmuyor? Neden bunun önüne geçmiyor?
1994. yılın Mayıs ayında Ermenistan ve Azerbaycan arasında bir ateşkes ilan edildi, bir anlaşma yapıldı. Ama geçen 26 sene boyunca bu anlaşmalar defalarca ihlal edildi, bozuldu.
Evet.
Yani Ermenistan tarafı demek olar ki her gün, her hafta bu ateşkesi ihlal ediyor. Her gün 25-30 kere sivil köylere, bizim askeri birliklere ateş açıyorlardı ve bu 2016. yılın Nisan ayında büyük bir çatışma çıktı. Ve son 4 yılda bu ikinci keziydi ki 12 Temmuz'da İkinci defa böyle bir büyük çatışma çıktı. Yani son 30 yılda uluslararası teşkilatların, uluslararası örgütlerin, dünya kamuoyunun ve özellikle de bu Ermenistan-Azerbaycan Dağlık Karabağ sorununun çözümüne sorumlu olan Agit Minsk grubunun faaliyeti sıfır, yani sıfırın altında. Hiçbir faaliyet yoktu.
Neden? Neden yok peki?
Biz sivil örgüt üyeleri olarak zaman zaman AGİT'in Varşova ve Viyana'daki toplantılarına katılıyoruz. Burada bu konuyu ele alıyoruz ama onlar sanki yani eşit bile davranmıyorlar. Bazen yani Ermenistan'ı bile savunma çabaları olur Agit Minsk grubunun başkanları arasında, Agit yönetimleri arasında. Bu da bazen bu Dağlık Karabağ sorunu Azerbaycan yönetimine karşı bir təzyiq kimi, pressing gibi, resmi Bakü'nü bir künce sıkıştırmak cəhdi kimi de kullanıyor. Yani o yüzden Azerbaycan devleti, Azerbaycan halkı, Azerbaycan yönetimi artık bu Agit Minsk grubudur, Avrupa Konseyi Parlamenterler Asamblesi'dir ve diğer bu gibi uluslararası örgütlerin faaliyetini olumsuz nitelendiriyor ve o yüzden son yıllarda Azerbaycan ordusunun gücünü artırmaya yönelik ciddi faaliyetler var. Bugün Azerbaycan'ın askeri, tek askeri bütçesi Ermenistan'ın toplam bütçesinden 6 kere büyüktü. Yani o yüzden biz devlet olarak, Azerbaycan olarak askerimizin gücüne daha çok önem veriyoruz. Çünkü son 30 yılda bu anlaşmalar, bu danışıklar, bu çözümün barış yoluyla halledilmesi olumsuz oldu. Hiçbir sonuç ortada yok. Dışişleri Bakanları görüşüyorlar, Cumhurbaşkanları, Başbakanlar görüşüyorlar. Agit Minsk grubu geliyor Azerbaycan'a, Ermenistan'a, Dağlık Karabağ ama ortada bir sonuç yok.
O zaman şöyle diyebilir miyiz Sayın Şahidov?
Sonun bir
Eş başkanların o zaman farklı bir planı var bölgede.
yani bununla sanki bir zaman kazandırma, Ermenistan'a bir zaman kazandırma ve 30 yıl geçmiş, bir 30 yılda geçtiğimizden sonra belki Azerbaycan halkı bu işgalla barışabilir, belki dünyanın imajı değişir, dünyada politika değişir ve bu Dağlık Karabağ'ın sözde bağımsızlığına ulaşabiliriz diye böyle bir istekler var. Çünkü Ermenistan da bu status quo'nu tutmada maraqlıdır. İstiyor ki zaman kazansın. Bir 30 yıl geçti mi daha bir 30 yılda geçsin. Belki Azerbaycan halkı fikrini değişebilir diye ama 30 yıl geçmesine bakmayarak yine bugün 30 yıl evvelki gibi bugün de Azerbaycan halkı kararlıdır ve dün sokaklarda on binlerce Azerbaycan vatandaşlarının, özellikle de gençlerin sokaklara dökülmesi ve Karabağ bizimdir, bizim olacak, şehitler ölmez, vatan bölünmez bu gibi sloganlar atması Azerbaycan halkının bir mesajıdır.
İzledim.
Hem Ermenistan tarafına hem uluslararası örgütlere, dünya kamuoyundaki Azerbaycan hiçbir zaman Dağlık Karabağ'ın ve diğer işgal altında olan ilçelerimizin, bölgelerimizin işgaliyle barışmayacak ve bunun son çözümü olarak savaş yolunu biz görüyoruz.
Evet, Amerika'da da vardı gösteriler. Azerbaycanlılar, Amerika'da yaşayan. Onlar da dışarıdaydılar.
Evet.
Bu görüntüleri de ekranlara getirdik. Şunu da sormak istiyorum. Şimdi çatışmalar başladıktan sonra Sayın Aliyev Dışişleri Bakanı'nı görevden aldı. Bir de sizden dinleyelim, neden aldı?
Evet. Çok önemli. Öten haftanın gündemine damgasını vuran olaylardan biriydi.
Evet.
Bakanlar Kurulu'nun, hükümetin çevrim içi toplantısında İlham Aliyev çok sert konuştu. Hem pazar gününden bu çatışma bölgesinde olanlar, devletin tüm yetkililerinin, Cumhurbaşkanı, Başbakan, İçişleri Bakanı, Savunma Bakanları, tüm üst düzey görevlilerin sabahtan gece saatlerine kadar iş yerinde olması, ama ne ilginç ki Dışişleri Bakanlığı'nın, yani ülkenin önemli bir pozisyonunda olan bir insanın ben evden çalışıyorum diyerek haftalardır iş yerine, bakanlığa gelmemesidir. Yani bu çok önemliydi ve İlham Aliyev çok sert şekilde eleştirdi Dışişleri Bakanlığı'nın son faaliyetlerini ve bildirdi ki eğer Azerbaycan askeri, eğer Savunma Bakanlığı bugün cephede savaşıyorsa bizim yurt dışındaki büyükelçiliklerimiz, temsilcilerimiz ve özellikle de Dışişleri Bakanlığı, bakanın kendisi bugün dünya basınında Azerbaycan gerçeklerini anlatmalı ve Tovuz bölgesinde çıkan çatışmalarla bağlı gerçekleri dünyaya çattıırmalıdır. Ama Dışişleri Bakanı ben evden çalışıyorum diyerek haftalardır evden dışarı çıkmıyor. Yani bu artık sabrın sonlanması.
Pandemi nedeniyle mi diyor? Pandemi nedeniyle mi diyor? Bu salgından dolayı mı?
Evet, yani pandemi nedeniyle Azerbaycan'da şimdi 20 Temmuz'a kadar sert sıkı karantina rejimi uygulanmaktadır ama bu sıradan vatandaşlara, sıradan vatandaşlara ait, dükkanlara, AVM'lere, ama Dışişleri Bakanlığı'nın evden çalışıyorum demesi çok bir acayip ve o yüzden dün Dışişleri Bakanlığı görevden alındı. Onun faaliyeti olumsuz nitelendirildi. Zaten Azerbaycan kamuoyunda da Dışişleri Bakanlığı'nın bir dişsiz, çok yumuşak, light açıklamaları olduğunu Dağlık Karabağ sorunuyla bağlı, Agit Minsk Grup eş başkanlarına karşı ve Ermenistan'a karşı her zaman böyle bakanın kendisinin çok hafif açıklamaları oldu. Yani çok sert olmayan açıklamaları.
Sönük kaldı.
O yüzden Dışişleri Bakanlığı'nın faaliyetine karşı Azerbaycan kamuoyunda da bir itibarsızlık var idi ve bu son damlayı taşırmış oldu. Ve yeni bakan atandı.
Evet, onu da soracaktım.
Bu Eğitim Bakanı Ceyhun Bayramov artık Azerbaycan'ın yeni Dışişleri Bakanı olarak atandı ve yeni Dışişleri Bakanı'nın ilk açıklaması da bu çatışmalarla ve genelde Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne bağlı oldu ve bakan bildirdi ki Azerbaycan bir metrekare toprağını bile Ermenistan tarafına taviz vermeyecek yani.
Evet ki Dışişleri Bakanları aslında çok önemli bir pozisyonda ve sürekli de ülkeler bazında olsun, ülke bazında olsun da ilişkilerle ilgili açıklamalarını dile getirirler. Yani hafif, çok alt tondan bir açıklama yapmazlar. Güven teşkil eder halkı içinde bu yapılan açıklamaların. Dediğiniz doğru. Eğer sönük kalmışsa tabii ki görevden alındı. Bu yönde de Sayın Aliyev sert açıklamalar yaptı dediniz. Açıklamalarının sert olduğunu da belirttiniz. Peki son olarak, evet, çatışmalar devam ediyor ama bir burada acaba çok yakın bir zamanda olası bir sıcak çatışmaya dönüşecek mi sizce? Böyle giderse.
Bence dönüşebilir. Bence dönüşebilir. Çünkü İlham Aliyev'in son çevrim içi konferansında, Bakanlar Kurulu'nda Azerbaycan'da bir seferberlik ilan edilmesinin ihtiyacı olup olmamasıyla bağlı önemli açıklamalar yaptı ve bildirdi ki bugün Azerbaycan ordusu çok güçlü. Bizim yeterli kadar rezerv askeri sayımız var ama yine bu çatışmalarda, bu toprak bütünlüğünün savunmasında savaşmak isteyen Azerbaycan gençleri yarın kendi bölgelerinde, ilçelerinde savaş için kayıt yaptırabilirler. Ve Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamasından bir gün sonra ülke üzere bir gün içinde 150 binden artık genç, hatta bunun içinde bakanların oğulları bile var idi. Onlar bu Savunma Bakanlığı'nın yerli ilçe şubelerine başvuruda bulundular. Kendi anketlerini orada bıraktılar ve seferberlik ilan edileceği təqdirdə savaşa gitmeye hazır olduklarını söylediler. Bu artık Azerbaycan'ın bu savaşı devamlı şekilde yapmak planlarından haber veriyor. Ama yine tabii ki bölgedeki önemli ülkelerin, hem Rusya'nın, hem İran'ın, hem Türkiye'nin ve diğer dünya ülkelerinin buradaki düşüncesi de bizim için önemlidir.
Tavrı nedir? Tabii.
Yani yine ama bugün olarak yani çatışmalar devam ediyor. Tovuz bölgesinde aktif çatışmalar devam ediyor ve Bazı İHA'dan hücum askeri operasyonların görüntülerini yaymaktadır. O görüntülerin bir genel tablosuna baktığımızda sadece gözle görünen 100'e kadar Ermeni askerinin artık mahvedildiği, öldürüldüğü bilinir. Sadece hem Savunma Bakanlığı'nın hem de Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in de son açıklamalarında bildirdi ki biz bazı mümkün bildiğimiz görüntüleri paylaşıyoruz. Bazı o askeri operasyonların görüntüleri var ki onu kamuoyuna paylaşmaya doğru saymıyoruz. Ama paylaşılan görüntüler bile yeterlidir ki Azerbaycan vatandaşı, Azerbaycan halkı bilsin ve duysun ki bizim 12 şehidimizin, özellikle de general şehidimizin intikamı artık alınmış.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Şahidov, gün ortasına katıldığınız için. Gelişmeleri tabii ki aktarmaya devam edeceğiz ama kardeş Azerbaycan'a bir kez daha başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz sevgili izleyiciler. Evet, gün ortasına devam edeceğiz. Önemli gelişmeler var.